TFF ulusal eğitimcilerimiz, basınımızın sayın temsilcileri, sayın gözlemciler, sevgili hakemler ve saygıdeğer misafirlerimiz. 2019-2020 kış seminerine hepiniz hoş geldiniz.
Bugün burada sizlerle beraber olmaktan ve kulüplerin düşüncelerini paylaşmaktan dolayı memnuniyetimi ifade etmek istiyorum. İşinizin zor olduğunu hepimiz biliyoruz. Türkiye'de hakem kararlarına olan toleransın ne kadar düşük olduğunun da farkındayız. Bu konuda bize düşen sorumluluklar var. Bizlerin, teknik ekiplerin ve oyuncuların daha farklı yaklaşımlarının olması gerektiğinin de farkındayız. Kulüp yöneticileri olarak bazen haklı, bazen haksız açıklamalarımız oluyor. Bunları biliyoruz. Bunları teknik direktörlerimiz de zaman zaman yapıyor. Sahada sizleri aldatmaya yönelik hareketlerin yapıldığında tüm Türkiye görüyor. Hakemlere saldırmanın dayanılmaz hafifliğine hepimiz bazen kendimizi kaptırıyoruz. Ancak konuyu saha içi kararlarına getirirsek sizler de bazen işinizi daha da zorlaştırıyorsunuz. Bütün futbol ailesi sizin iyi niyetinizden şüphe duymuyor ve sizlere güveniyor. Biz kulüp başkanları olarak sizlerden beklentimiz cesur olmanız, taraftarın, yöneticilerin ve televizyon yorumcularının etkisi altında kalmamanız. Tüm müsabakalarda takım ayırt etmeksizin adaletli olmanız. Saha içindeki hakim sizsiniz. Sizin otoritenizi sarsacak hareketlerde bulunan oyunculara gerekli cezayı verin. Tüm kararlarınızı kimsenin tesiri altında kalmadan, forma rengine bakmadan, bilginizle beraber vicdanınızla da verin. Oyun kalitesini arttırmak için sahada yapabileceğiniz şeyler var. Süre geçirmeye çalışan, hakemi aldatmaya yönelik hareketlerde bulunan, her pozisyonda olur olmadık itiraz eden futbolcuya gerekeni yapın. Ancak ikinci sarı kartlarda da hassas davranın. Gerekeni Sivas'ta yapın, İzmir'de yapın ama İstanbul'da da yapın. Ayrıca saha içi kararlarınızla mutlaka bir standart olmalı. Bir maçı farklı, öbür maçı farklı kararlar vermemelisiniz. Bu tür kararlar uzun süre Türk futbolunda gündem teşkil ederek sizlere büyük zarar veriyor. Hatta hata yapabilirsiniz ama maçları öyle bir yönetin ki kafanızı yastığa koyduğunuzda vicdanınız sizi rahatsız etmesin.
Hepimiz Türk futbolunun bileşenlerinin birer parçasıyız. Ahenk ve uyum içinde herkes görevini layıkıyla yaparsa marka değerimiz artar, futbol kalitesi yükselir. Bizler de futbol severlere karşı görevimizi yerine getirmiş oluruz. Rusya'da gerçekleşen Dünya Kupası'ndan sonra hepimiz VAR sistemine olan isteği ve inancı arttı. Fakat ülkemizde uygulamaları görünce ne yazık ki bazı hayal kırıklıkları yaşadığımızda bir gerçek. VAR konuşmaları, VAR çizgileri, VAR'a gidip gitmemek kamuoyunda yeni gündemler oluşturdu. VAR sistemini destekliyoruz ve ikinci yarıda daha iyi iletişimle problemleri azaltmanızı bekliyoruz. VAR kayıtlarını toplumu bilinçlendirmek adına müsabakalardaki örnek teşkil edebilecek bazı kritik pozisyonlarında kamuoyuyla paylaşılması fikrini desteklediğimi söylemek istiyorum. Bu törende FIFA kokartı takan arkadaşlarımızı kutluyor, başarılarının devamını diliyorum. 2019-2020 Cemil Usta sezonunun ikinci yarısında siz değerli hakemlerimize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun.